Herkese selamlar. Hot Wheels Arabalarım YouTube kanalında bir araç inceleme videosuyla tekrar birlikteyiz. Elimizde yine beşli bir Matchbox grubu var. Hatta beşli grubun 3 tanesi 2022 model. Onlara ayrı bir parantez içerisinde bakacağız. Ama öncesinde elimizde şu anda 2016 Nissan Sentra var. Nissan Sentra'yı açarak başlayalım. Hemen bunu da sizlere göstermiş olayım. Bunun kutusu biraz hasarlı. Hasarlı olduğu için biraz da sıkıntılı çıkıyor. O yüzden biraz uğraştıracaktır. Zorladı bu biraz. Evet, elimizde araç bu. Nissan Sentra Nissan'ın bir aracı ama Nissan Sentra adında 82 yılından 99'a kadar üretildi. Daha sonra bu bir isim değişikliğine gitti. Nissan Sunny olarak Japonya'da biliniyor. Meksika'da, hatta Amerika'da da yine Sunny olarak satılmaya devam ediyor ama farklı ülkelere farklı isimlerle devam etmekte. Bu 2016 model bir Sentra. Japon modeli değil. Japonya'da üretilen farklı bir model. Hemen bunu yine detaylarıyla bakalım. Ön detayı hem logo hem far detayı burada var. Yan detaylarında aynı şekilde aynı detayları, jant detayları çok detaylı şekilde yapılmış. Yine baktığınızda arkada hem tampon hem yine far detayları, bagaj detayı da oldukça güzel, farklı bir araç. Bir diğer aracımıza geçelim. Bir diğer aracımız ise Tesla Roadster. Tesla Roadster, Tesla'nın ilk çıkarttığı araçlardan bir tanesi. Hem spor araç olmasından kaynaklı hem de Tesla Model Y'den ya da Cybertruck'ten daha farklı bir araç. Bu biraz daha spor ve siyah modeli de çok şık. Ama bunda şöyle bir şey var. Bunun Hot Wheels'ını da inceleriz karşılıklı. Ele aldığınızda o doygunluk hissini vermiyor. Aracı açtığınızda detayları çok net. Logoyu önden bakın. Çok da güzel duruyor şu anda. Arkası da aynı şekilde. Şık spor bir otomobil ama Böyle ele aldığınızda sanki böyle bir plastik hissiyatı veriyor. Metal hissiyatı vermiyor. Bununla ilgili de birkaç bilgi aktarayım. Tesla Roadster 2 saniyede ya 1.9 saniyede sıfırdan 97'ye çıkabilen bir araç. Çok güçlü bir spor aracı. Bunu da ek detay olarak aslında söylemiş olalım. Bu da farklı bir modeldi. Bunu da hemen garaja yan tarafa koyalım. Gelelim 2022 serilerine. 2022 serisine hemen bir Ford'la başlayalım. Ford'un Bronco Sport serisi 2022 modeli bu. 2024 yılında çıkartılmış bir araç Matchbox tarafından ama model olarak 2022. Bu da bir SUV arazi aracı. Özellikleri de retro bir araç olması. Hem retro hem de bir arazi aracı. Renk olarak da yeşil rengi Matchbox'ta gayet şık ve güzel duruyor. Bunu da garaja eklemek istedik aslında baktığınızda. Güzel şık bir araç. Bu yüzden bizlerle birlikte hemen bunun da detaylarına bakalım. Ön detayları yine çok detaylı şekilde yapılmış. Hem buradaki tampon üzeri yazısı, far detayı, yanında jant detayları, aynı şekilde arka detayları oldukça güzel ve üst tavan kısmının da arazi aracına uygun şekilde yapılmış olması çok da şık tutuyor. Bu 2022 model bir araçtı. 2022 model başka bir araca daha geçelim. 2022 model Infiniti QX80. QX80 de yine Nissan'ın bir aracı. Aslına baktığınızda Nissan'ın üretmiş olduğu bir araç. Nissan'ın bir markası. 2013 yılına kadar aslında X56 yani QX56 olarak üretiliyordu. Daha sonra QX80 olarak üretilmeye başlandı. Bu da 2022 yılının bir aracı. 2022 yılının bu aracı da hemen sizlere açıp göstermek isterim. Bunu da renginden dolayı aslında aldık. Bu renk bu araçta çok şık duruyor, güzel duruyor. Baktığınızda hemen kendini hissettiren araçlardan bir tanesi. Bakın hem yandan görünüşü hem önden görünüşü çok şık. Buradaki ızgara detayları logonun yanındaki çok ekstrem bir durum. Çok da güzel duruyor. Aynı şekilde far detayları, ayna detayları ve burada bir cam tavan detayı, sunroof detayı çok güzel.
Katman katman diğer tavan detaylarını da yapmışlar. Arkadan baktığınızda ise yine hem tamponu hem bagaj ayaklık kısmı hem de cam kısmı çok şık duruyor. Buradan içine doğru baktığınızda da camdan iç detaylarının tamamı gözüken bir araç. Bunu da garaja ekledik. Bununla birlikte de son 2022 aracımız, bugün en azından tanıtacağımız son araç Opel Astra 2022 model. Şimdi Opel Astra'yı burada tutmamızdaki bir sebep var. Opel Astra Türkiye'de de dünyanın birçok noktasında da binek araç olarak çok fazla kullanılan bir araç. Sokağa çıktığınızda görme şansınızın çok fazla olduğu bir araç. Bu 2022 yılında da bu rengiyle birlikte, lansman rengini tam hatırlayamasam ama sokakta çok fazla gördüğümüz bir araçtı. O yüzden hem kendi garajımızda, koleksiyonumuzda bulunsun hem de sizlere detaylı açıp göstermek istedim. Aslında özellikle açıyoruz bu araçları. Neden? Çünkü birçok kişi aracı alıp kutusunda tutmaya devam ediyor. Araca dokunmuyor, aracın detaylarını görmüyor. Burada plastikten çok fazla belli olmuyor bazı araçlar. Gözükmüyor. O yüzden de biz bunu sizlere göstermek için buradayız. Dediğim gibi daha önce de söylemiştim. Biz videoları çekmeye, araçları açmaya devam edeceğiz. Ve bunlar olduğu müddetçe de bu açık araçlar bir garaja girmeye başlayacak. Evde ya da farklı yerlerde hem raflarımız hem de farklı farklı garajlarımız var. Bu odanın bir oda yapıp, bir koleksiyon odası yapıp nasıl oluştuğuna dair de tek tek yapılandırıcı, bilgilendirici videolarda paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdi Opel Astra'yı da açalım. Opel Astra güzel bir araç. Bu rengi çok da hoş, sokakta görebildiğiniz bir araç. O yüzden sizlere göstermek istediğim bir araçtı. Bunu da bugün koleksiyonun tozlu raflarından çıkarttık. Sizler için açtık. Baktığımızda yine bir Matchbox klasiği. Hot Wheels ile Matchbox'ı karşılaştırıyoruz ya birçok noktada. Benim koleksiyonumun birçok aracı Hot Wheels ama arada bu Matchbox'lar da var. Bu gördüğünüz çok böyle küçük bir detay. Matchbox'ın her zaman için detayı çok daha fazla oluyor. Şimdi ön detayını hemen göstereyim size. Bakın hem plakalıyla hem logosuyla hem far detaylarıyla, işte tampon detaylarıyla birlikte neredeyse mükemmele yakın yapılmış. Aynı şekilde yan detayları, jant, kapı, ayna, arka detayları burada ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama logonun altında Astra yazısı.
Aynı şekilde plakası ve cam tavanı oldukça şık ve güzel yapılmış. Bu yüzden de Matchbox'ın bu detay olayını çok fazla seviyorum. Hot Wheels'te yok mu? Var. Hot Wheels'te de detaylı araçlar var. Detayı olan, çok özel detaylar olan araçlar var. Onları da açıp tek tek inceleyeceğiz. Hatta aynı araçlar varsa açıp hem Matchbox'ı hem diğer taraftan Hot Wheels'i inceleyeceğiz. Karşılaştırmaya devam edeceğiz. Ama sizden bir ricam var. Kanala abone olup ve videoları beğenmeye lütfen devam edin. Bunlar bizim için çok önemli. Opel Astra da bizim garajımıza giren diğer araçlardan bir tanesi. Bugün 5 araç birden vardı. 2022 model bir grup, farklı iki grup vardı. Elektrikli Tesla burada, Nissan Sentra var 2016. Yine Ford Bronco Sport modeli, Infiniti Nissan'ın üretmiş olduğu bir Jeep. Aynı şekilde binek ve sokakta göre çok fazla görebildiğimiz farklı bir araç grubuydu. Her kesime hitap eden araçları aslında buraya toplamaya çalıştım sizler için. Birincisi burada Opel Astra çok daha farklı bir görüntüye sahip. Bunlar arasında aynı şekilde yine Infiniti çok daha şık duruyor rengiyle birlikte. Biraz daha retro bir araç, dağ aracı. Bununla birlikte elektrikli ve bu elektrikli araçların spor modellerinden bir tanesi olan Tesla buradaydı. Aynı şekilde son olarak yine bir Nissan'ın Sentra binek aracı yine sizlerle birlikteydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Biz videoları çekmeye, araçları anlatmaya, sizlerle paylaşmaya da devam edeceğiz.